Yer, Çatapat Mahallesi, hastaneden akıl hastanesine, güzellik merkezinden buzdolabına, kedi evinden şeker sarayına uzanan absürt kaos festivali. Zaman, büyünün on dokuzuncu günü, Çatapat alev alev yanıyor, yılanlar sürünüyor, kediler miyavlıyor, piyesler çalıyor ve herkes kahkahadan karnını tutuyor ya da ağlıyor, kim bilir. Çatapat Mahallesi, sezon finali için tam bir kahkaha ve gözyaşı bombası haline geldi. Hamza, Fıstık Filiz'le gizlice evlenmiş, ama Kelle Kadir bu evliliğe öfkeli. Şaziment, büyücü Binnaz'ın büyülerini bozmuş, Dicle özgür ama Adnan Derya nişanını bozmak için çıldırıyor. Yalçın, Ceren'le nişanlı, Leyla'nın, Karaçalı, öfkesiyle boğuşuyor. Lale, Kudret'e, Yalçın'ın karısının katili, aşık, abisi Yalçın engel. Zeynep, Kudret'in katil olduğunu öğrenip Can'la kitaplı aşka yelken açmış. Sabiha Hanim, Pofuduk ve Tüylü'ye savaş açmış, Hülya ve Buse Şeker Sarayı'nı işletiyor. Tıknaz Turgut, Figen'le barışmış, Erol ve Naber Can'dan, lakabı Naber. Kedi evinde Pofuduk Tüylü'yle şenlikte. Figen ve dedikodu tayfası, Çeneli Çiğdem, Kıkırdak Kıymet, Ceren'in güzellik merkezinde kısır günü yapıyor. Kadir'in çıldırışı ve Hülya'nın müjdeli haberi. Kadir, kız kardeşi Filiz'in Hamza'yla evliliğini içine sindiremez. Lahmacun sarayında tepsi fırlatır, Filiz, kaşıklı hainle mi evlendin? Eve koşar, Hamza'nın üzerine saldırır, Hamza, kız kardeşimi çaldın. Hamza, kaşığını havaya kaldırır, Kadir, sakin, lahmacun ikram edeyim. Ama Kadir, öfkeden gözü dönmüş, Hamza'yı ağır yaralar. Filiz, kocasının kanlar içinde yattığını görünce çığlık atar, Hamzam, kaşığım. Üzüntüden kendini evin camından atar. Mahalle şok, ambulanslar siren çalar. Kadir, perişan, aklını kaybeder, Filiz, Hamza, ne yaptım? Polis, Kadir'i akıl hastanesine yatırır. Ama müjdeli haber, karısı Hoppa Hülya hamile. Hülya, hastaneye koşar, Kadir'e, akıl hastanesinden telefonla, söyler, Kadir, lahmacunumuz baba oluyor. Kadir, akıl hastanesinde sevinçten duvarlara lahmacun çizer, bebek mi? Kaşım parladı. Figen, deftere yazar, Yaz Turgut, Kadir deli, Hülya hamile. Dicle'nin Adnan kaçırma ve Derya tuzağı. Dicle, Adnan Derya nişanını bozmak için sinsi plan yapar. Adnan'ı, seninle konuşalım, diye bir depoya çağırır, bağlar, Adnan, nişanı boz, benim ol. Adnan, panik, Dicle, Derya'yla mutluyum. Aynı anda Derya'yı başka bir depodaki dev buzdolabına kilitler, Derya, Adnan benim, sen don. Derya, çığlık atar, Dicle, bu ne? Danacağım. Sabiha Hanim, bastonla depoya dalar, Derya'yı kurtarır, Dicle, kızımı dondurdun, bastonumla tanışırsın. Adnan, kaçar ama Dicle peşinde, Adnan, bu iş bitmedi. Derya, titreyerek Adnan'a sarılır, nişanımız kurtuldu, ama Dicle batsın. Sabiha'nın kedi kaçırma skandalı. Sabiha Hanim, Pofuduk ve Tüylü'den nefret eder, kontesimi öldürdüler. Kedileri kaçırmak için kedi evine sızar, Pofuduk ve Tüylü'yü çuvala tıkar.
Figen, bigudileriyle yakalar, Sabiha Hanim, kedileri mi çalıyorsun? Figen, dedikodu tayfasına koşar, Yaz Turgut, Sabiha kedi hırsızı. Mahalle ayağa kalkar, Erol ve Nabercan'dan ağlar, Pofuduk, tüylü, nereye? Sabiha, kedileri Lale'nin evinin karşısındaki depoya saklar. Kudret, Lale'yi ziyaret ederken depoyu görür, Sabiha Hanim, teyzemi unuttum, kedileri mi çaldın? Sabiha, baston sallar, Kudret, katilsin, kediler suçlu. Binnaz ve Tılsım'ın sonu, Tamer'in kahramanlığı. Binnaz, Tılsım'ın Şaziment'in ajanı olduğunu öğrenir, seni hain, büyü defterimi çaldın. Tılsım'ın kafasına lokum tabağıyla vurur, etkisiz hale getirir ve anlaşmalı bir derneğe para karşılığı satar, git başka şehirde büyü boz. Ama kurtarıcı sahneye çıkar, Titiz Tamer, kafayı yemiş derneğinden memur, kimliğini gizleyerek derneğe sızar. Meğer Tamer, Tılsım'a uzun zamandır aşık. Tılsım'ı dernekten kurtarır, ama mücadelede ağır yaralanır, hastanelik olur. Bayılmadan önce Tılsım'a itiraf eder, Tılsım, seni seviyorum, seni kurtarmak için her şeyi yaptım.
Tılsım, gözyaşlarıyla, Tamer, aşkın beni kurtardı. Ve şok, Tamer, Nurten'in diğer oğlu, yani Buse'yi tehdit eden Hakan'ın abisi. Figen, deftere yazar, Yaz Turgut, Tamer Nurten'in oğlu, Tılsım'ın aşığı. Yeni sezonda Nurten'le Tılsım'ın tanışması bekleniyor. Buse'nin tehditli gelin curcunası. Buse, Şeker Sarayı'nda çalışırken, düzenli müşteri Nurten, annesi yaşında bir kadın, musallat olur. Buse, aradığım gelin adayı sensin. Oğlum Hakan'la evlenmezsen, kendimi binadan atarım. Buse, şok, Nurten teyze, ben evlenmem, şeker satarım. Nurten, dram kraliçesi, Buse, Hakan'ım sensiz ölür, ben de atlarım. Hakan, utangaç, dükkana gelir, Buse, annem abartıyor, ama seni beğendim. Buse, Nurten'in tehdidinden korkar, istemeye istemeye Hakan'la evlenmeyi kabul eder. Hülya, bu curcuna ne? Gelin mi oluyorum? Hülya, hoplar, Buse, şeker sat, gelin olma. Ama Nurten, baston sallar, Buse, düğün hazır. Tamer, hastanede yatarken Buse'ye seslenir, Buse, annemi durdururum, ama önce Tılsım. Buse, çıldırır, Tamer, sen de mi Nurten'in oğlusun? Bu aile batsın. Leyla'nın yılanlı intikamı. Leyla, Yalçın'ı Ceren'e kaptırmanın öfkesiyle çıldırır, Karaçalı ben değilim, Ceren batsın. Gece yarısı, Ceren'in güzellik merkezine gizlice sızar, elinde bir kova yılan. Yalçın'ı çaldın, dükkanın da gider. Yılanları raflara, ağda kavanozlarına, kaş cımbızlarına yerleştirir. Sabah, müşteriler yılanları görünce çığlık atarak kaçar, ay, yılan. Ceren, bu ne? Çiğdem, bigudileri düşer, kısır günü batsın. Kıymet, kaçar, kaş almam, yılan alırım. Ceren, dükkanın boşaldığını görünce ağlar, dükkanım zarar etti, bu kimin işi?
Figen, dedikoduyu koklar, Yaz Turgut, Leyla'nın yılanları Ceren'i batırdı. Yalçın, Ceren'e sarılır, Ceren, turşumla dükkanı kurtarırız. Leyla, sinsi sinsi kaçar, Karaçalı sensin, Ceren. Zeynep ve Can'ın piyes patlaması. Zeynep ve Can, kütüphanede kitap hediye ederek aşklarını pekiştiriyor. Can'ın marketindeki, yirmi dakika radyo piyesi dinle, on beş dakika bedava alışveriş kampanyası çığırından çıkar. Zeynep, piyes yazmaya yardım eder, Can, turşulu aşk, piyesimiz mahalleyi yıkar. Can, hoparlörü açar, ama piyeste Kudret'in katil sırrı yanlışlıkla ifşa olur, Kudret, kaşın sinsi, peynir katil. Mahalleli, bedava alışveriş için markete akın eder, ama piyesi duyunca kaos çıkar, raflar devrilir, yumurtalar kırılır, pofuduk ve tüylü peynir reyonuna dalar. Zeynep, kahkaha atar, Can, piyesin kedileri bile aşık etti. Can, mikrofonu düşürür, Zeynep, aşkımız piyesten komik. Kudret, markete koşar, piyeste katil mi dediniz? Zeynep, kıkırdar, Kudret, kaşın batsın, piyestemiz efsane. Market, yumurta ve peynir savaşına döner, mahalleli kahkahalara boğulur. Yeni sezonda Zeynep Can piyesleri ne sürprizler getirecek, merakla bekleyin. Sezon finali kaosu. Lale, hastanede yatarken Kudret ağlar, Lalem, teyzem yüzünden mi kaza geçirdin? Bebek gitti. Yalçın, öfkeli, Kudret, Lale'yi batırdın. Leyla, yılanları bırakıp kaçar, Ceren, dükkanın battı. Ceren, ağlar, Yalçın, yılanlar dükkanımı bitirdi. Yalçın, turşuyla, Ceren, turşumla kurtarırız. Sabiha, kedileri depoda saklar, pofuduk, tüylü, intikam alındı. Dicle, Adnan'ı kaçırır, nişan bitti. Derya, buzdolabından kurtulur, Dicle batsın. Tamer, tılsıma sarılır, aşkım, kurtuldun. Buse, Hakan'la nişanlanır, Nurten teyze, bu curcuna batsın. Kadir, akıl hastanesinde, Hülya hamile, lahmacunun baba olacak. Figen, defteri kapatır, Yaz Turgut, yılanlı intikam, kedi hırsızı, hamilelik kazası, çatapat patladı. Ekran kararır, fonda absürt bir jingle, yılan kaç, turşu kap, çatapatta kaos yap.